Keşke tutmasaydım.
Azmi! Azmi, neden sen hiçbir işi normal yapmıyorsun? Hı?
Sadece planlarımızı merak etmiştim.
Hı?
<laughs> Yani de senin planlarını patron. Bu sefer ne yapıyoruz?
Hı? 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 Nasıl bayram şifşinesinden imzam. İmza.
Keşke tutmasaydı.
Azmi! Azmi, neden sen hiçbir işi normal yapmıyorsun? Hı? Hı?
Sadece planlarımızı merak etmiştim.
Hı?
<laughs> Yani de senin planlarını patron. Bu sefer ne yapıyoruz? Keşke tutmasaydı.
Azmi! Azmi, neden sen hiçbir işi normal yapmıyorsun? Hı? Hı?
Sadece planlarımızı merak etmiştim.
Hı?
<laughs> Yani de senin planlarını patron. Bu sefer ne yapıyoruz? Keşke tutmasaydı.
Azmi! Azmi, neden sen hiçbir işi normal yapmıyorsun? Hı? Hı?
Sadece planlarımızı merak etmiştim.
Hı?
<laughs> Yani de senin planlarını patron. Bu sefer ne yapıyoruz?
Keşke tutmasaydım. Azmi, neden sen hiçbir işi normal yapmıyorsun? Sadece planlarımızı merak etmiştim. Yani senin planlarını patron. Bu sefer ne yapıyoruz?
Keşke tutmasaydı.
Azmi! Azmi, neden sen hiçbir işi normal yapmıyorsun? Hı? Hı?
Sadece planlarımızı merak etmiştim.
Hı?
<laughs> Yani de senin planlarını patron. Bu sefer ne yapıyoruz?
Azmi, neden sen hiçbir işi normal yapmıyorsun? Sadece planlarımızı merak etmiştim. Yani senin planlarını patron. Bu sefer ne yapıyoruz?
Keşke tutmasaydım.
Azmi, neden sen hiçbir işi normal yapmıyorsun?
Sadece planlarımızı merak etmiştim. <laughs> Yani senin planlarını patron. Bu sefer ne yapıyoruz? Keşke tutmasaydı.
Azmi! Azmi, neden sen hiçbir işi normal yapmıyorsun?
Sadece planlarımızı merak etmiştim. <laughs> Yani senin planlarını patron. Bu sefer ne yapıyoruz? Keşke tutmasaydı.
Azmi! Azmi, neden sen hiçbir işi normal yapmıyorsun?
Sadece planlarımızı merak etmiştim. <laughs> Yani senin planlarını patron. Bu sefer ne yapıyoruz? Keşke tutmasaydı.
Azmi, neden sen hiçbir işi normal yapmıyorsun?
Sadece planlarımızı merak etmiştim. <laughs> Yani senin planlarını patron. Bu sefer ne yapıyoruz? Keşke tutmasaydı.
Azmi, neden sen hiçbir işi normal yapmıyorsun?
Sadece planlarımızı merak etmiştim. <laughs> Yani senin planlarını patron. Bu sefer ne yapıyoruz?
Keşke tutmasaydım. Azmi, neden sen hiçbir işi normal yapmıyorsun? Sadece planlarımızı merak etmiştim. <laughs> Yani senin planlarını patron. Bu sefer ne yapıyoruz?
Keşke tutmasaydı.
Azmi, neden sen hiçbir işi normal yapmıyorsun?
Sadece planlarımızı merak etmiştim. <laughs> Yani senin planlarını patron. Bu sefer ne yapıyoruz? Keşke tutmasaydım.
Azmi, neden sen hiçbir işi normal yapmıyorsun?
Sadece planlarımızı merak etmiştim. <laughs> Yani senin planlarını patron. Bu sefer ne yapıyoruz?
Keşke tutmasaydı.
Azmi! Azmi, neden sen hiçbir işi normal yapmıyorsun?
Sadece planlarımızı merak etmiştim. <laughs> Yani senin planlarını patron. Bu sefer ne yapıyoruz?
Keşke tutmasaydı.
Azmi! Azmi, neden sen hiçbir işi normal yapmıyorsun?
Sadece planlarımızı merak etmiştim. <laughs> Yani senin planlarını patron. Bu sefer ne yapıyoruz?
Keşke tutmasaydı. Azmi!
Azmi, neden sen hiçbir işi normal yapmıyorsun? Sadece planlarımızı merak etmiştim. <laughs> Yani senin planlarını patron. Bu sefer ne yapıyoruz?
Keşke tutmasaydı. Azmi. Azmi, neden sen hiçbir işi normal yapmıyorsun? Sadece planlarımızı merak etmiştim. Yani de senin planlarını patron. Bu sefer ne yapıyoruz?
Keşke tutmasaydım. Azmi, neden sen hiçbir işi normal yapmıyorsun? Sadece planlarımızı merak etmiştim. <laughs> Yani de senin planlarını patron. Bu sefer ne yapıyoruz?
Keşke tutmasaydım. Azmi, neden sen hiçbir işi normal yapmıyorsun? Sadece planlarımızı merak etmiştim. <laughs> Yani senin planlarını patron. Bu sefer ne yapıyoruz?
Keşke tutmasaydı. Azmi. Azmi, neden sen hiçbir işi normal yapmıyorsun? Sadece planlarımızı merak etmiştim. Yani de senin planlarını patron. Bu sefer ne yapıyoruz?
Keşke tutmasaydı. Azmi. Azmi, neden sen hiçbir işi normal yapmıyorsun? Sadece planlarımızı merak etmiştim. Yani de senin planlarını patron. Bu sefer ne yapıyoruz?
Keşke tutmasaydı. Azmi. Azmi, neden sen hiçbir işi normal yapmıyorsun? Sadece planlarımızı merak etmiştim. <laughs> Yani de senin planlarını patron. Bu sefer ne yapıyoruz?
Keşke tutmasaydı. Azmi. Azmi, neden sen hiçbir işi normal yapmıyorsun? Sadece planlarımızı merak etmiştim. Yani de senin planlarını patron. Bu sefer ne yapıyoruz?
Keşke tutmasaydı. Azmi. Azmi, neden sen hiçbir işi normal yapmıyorsun? Sadece planlarımızı merak etmiştim. <laughs> Yani de senin planlarını patron. Bu sefer ne yapıyoruz?
Keşke tutmasaydı. Azmi. Azmi, neden sen hiçbir işi normal yapmıyorsun? Sadece planlarımızı merak etmiştim. <laughs> Yani de senin planlarını patron. Bu sefer ne yapıyoruz?
Keşke tutmasaydım.
Azmi. Azmi, neden sen hiçbir işi normal yapmıyorsun?
Sadece planlarımızı merak etmiştim. <laughs> Yani senin planlarını patron. Bu sefer ne yapıyoruz?